Ben Serkan Erkoca, Pazarcık Osmandede Mahalle Muhtarı. Mahallemizdeki pazar günkü olan olaydan dolayı işte mahallemiz, köyümüz yerle bir, yani yetmiş hanelik köyümüz, e, altmış taneye yakın evimiz hiç girilmez halde yani. Hepsi enkaz. Yani büyüklerimize, yetkililerimize, bizlere bir yardım çağrısındayız. İnsanlarımız, halkımız hep sokaklarda. Daha çadırlar elimize geçmedi. İki aileyi, üç aileyi birleştirerek çadırlara yerleştirdik. Ya bizlere işte bir yardım, evlerimiz, her şeyimiz yerle bir.
Muhtarım yetmiş hanede altmış hane yıkıldı şu an.
Evet.
Burada gördüğüm üç tane çadır varsa Afet iki tane çadır mı getirdi sadece?
Afet yirmi tane çadır getirdi yetmiş hanelik yere. üç tane kendi şeyimizi de başka köyden aldık.
Evet.
üç tane de bizim, iki tane de bizim İş Bankası'nda bir yeğenimiz memur. Onun vesilesiyle işte getirdik.
İş Bankası'nda verdiler.
Evet. on tane istiyoruz, üç günden beri geldik, ağ getiriyoruz diye getirmediler daha halen.
Evet.
Isıtıcılarımız yok. Verdiğimiz çadırcılar içerisindeki ısıtıcılar yok. Onlar soğukta diyor ki ne kurmamız ne anlama geldi yani.